Evet dostlar, Steam Sonbahar indirimleri için hazırlamış olduğum ikinci video ile beraberiz. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın diyor ve oyunlara geçiyorum. İyi seyirler. Bir bulmaca ve aksiyon oyunu olan Retro Machina oyununda bozulduğu için kaderine terk edilmiş olan bir robotu kontrol ederek hem kendimizi onarma çabasına giriyoruz, hem de yüzyıllar önce yok olmuş ve geriye sadece ürettikleri robotların kaldığı insanların kurduğu bu şehirde canlı bir yaşam formu arayışına çıkıyoruz. Shank serisi iki D aksiyon ve beat'em up türünde olup çizgi roman tarzı görselliğe sahip iki oyundan oluşuyor. Kahramanımız Shank'in intikam peşinde acımasızca katliama girdiği bu seri tempolu dövüş mekanikleri, karakterimizin akrobatik hareketleri ve kanlı sahneleriyle dikkat çekiyor. Eğer beat'em up oyunlarını seviyorsanız bir şans vermenizi isterim. Achille Legends Untold izometrik kamera açısıyla oynanan bir Souls-like oyunu, antik Yunan mitosundaki en bilindik olaylardan biri olan Truva Savaşı ile başlayıp bu savaşın en büyük efsanesi olan savaşçı Aşil'in Truva Savaşı'ndaki bilinen ve savaştan sonraki bilinmeyen hikayesini oynuyoruz. The Last Campfire, yolunu kaybetmiş bir kor parçasını yönettiğimiz minnoş görsellere sahip keyifli bir bulmaca ve macera oyunu. Yaptığımız yolculuk esnasında karşılaştığımız diğer kor parçalarına da yardım edebildiğimiz oyun, atmosferi ve düşündürücü hikayesiyle sizlere kısa ama etkileyici bir deneyim sunabilir. Amanda the Adventurer içinde gizem, gerilim ve bol bol da bulmaca barındıran keyifli bir yapım. Teyzesinden miras kalan evde zamanında televizyonda yayınlanmış bir çocuk programının kasetlerini bulan karakterimiz Riley, bu kasetleri izlemeye başlamasıyla beraber kendini sıra dışı bir durumun tam da ortasında bulur. Orta Çağ döneminde geçen bir yönetim oyunu olan Tavern Master'da kısaca kendi tavernanızı inşa edip işletiyor ve kazandığınız bütçeyle tavernanızı geliştirip daha çok müşteri almaya ve tabii ki daha çok para kazanmaya çalışıyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşananları konu alan ve peşimizi bırakmayan çeşitli korkuların yer aldığı Ad Infinitum'da bir Alman askeri rolüne bürünüyoruz. Oyun içerisinde siperler arasında boğuşurken bir yandan gerçekte neler olup bittiğini öğrenmeye çalışıyor ve bu kapsamda bir döngü içerisinde sıkışıp kalıyoruz. Elbette bu döngüyü kırmak ve döngünün kilidini açmak için çeşitli hamleler yapmamız gerekiyor. Anomaly Agent, zaman ve gerçeklik arasında sıkışmış bir dünyada geçen piksel sanat tarzında aksiyon dolu bir platform oyunu. Bir ajan olarak tuhaf anomalileri ortadan kaldırmaya çalışırken hem hızlı dövüş mekanikleriyle savaşlar veriyor hem de gizemli bir komplonun derinliklerine iniyoruz. Soulstone Survivors bir Soul Harvester olarak arenalara adım atıp dalga dalga gelen düşmanlara karşı hayatta kalmaya çalıştığın tempolu bir aksiyon roguelite ve mermi cehennemi oyunu, güçlü beceri kombinasyonları ve sürekli değişen yapısıyla her mücadele seni daha da güçlendiriyor. Barn Finders için bir simülasyon oyunu diyebiliriz. Terk edilmiş ambarlar, depolar ve garajları keşfederek değerli eşyalar buluyor ve bunları restore ederek satmaya çalışıyorsunuz. Bulduğunuz eşyaları dükkanınızda satabiliyor veya açık arttırmalara katılabiliyorsunuz. Özellikle American Pickers ve Storage Wars gibi Amerikan show programlarını sevenler için eğlenceli bir deneyim olabilir.
Flintlock The Siege of Dawn zengin hikayesi ve büyülü atmosferiyle dikkat çekiyor. Flintlock'ta hem silahlarla hem de büyüyle donanmış karakterinle karanlık güçlere karşı destansı savaşlara giriyor ve dünyanın kaderini belirleyen seçimler yapıyorsun. Wild Bastards zorlu dövüşleri ve hızlı temposuyla klasik roguelike türünü modern bir yorumla sunuyor. Karanlık bir laneti sona erdirmek için yola çıkan inatçı karakterlerle her ölüm sizler için yeni bir başlangıç oluyor ve her denemede biraz daha güçleniyorsunuz. Ash of Gods sıra tabanlı savaş sistemini kullanan bir aksiyon rol yapma oyunu, özellikle hikayeyi bizlere aktaran ara sahnelerde yaptığımız bazı seçimlerin oyunda bir şeyleri etki edebiliyor olması gerçekten güzel bir detay. Oyun bizlere Kaptan Thorn, koruma Lu Peng ve yazar Hop ile fantastik bir yolculuğa çıkma imkanı sunuyor. Serinin ikinci oyunu Ash of Gods The Way hikaye anlamında ilk oyunla herhangi bir bağa sahip değil. Bu seferki amacımız genç kahramanımız Finn ile Frisiyalılara has bir oyunda ustalık kazanıp rakiplerini alt etmek ve Berkana ile Frisia arasında çıkması kuvvetle muhtemel bir savaşı engellemek. Kendisine su üzerinde yürüme gücü sağlayan gizemli bir gölgeyle arkadaş olan genç kız Sigrid ile beraber açık denizi ve çürüyen Stranville takım adalarını keşfettiğimiz Wavetale, görsel tarzı ve de özellikle eğlenceli platform mekanikleriyle ön plana çıkan bir aksiyon macera ve platform oyunu. Biomorph, keşif ve platform unsurlarını birleştiren bir bilim kurgu aksiyon ve Metroidvania oyunu, gizemli bir gezegende uyandığında hem çevrenle hem de içindeki karanlık güçle mücadele ederek hayatta kalmaya çalışıyorsun. Valworld özellikle Doom Keeper sevenleri tatmin edebilecek güzel bir kule savunma ve roguelite oyunu. Tıpkı Doom Keeper'da olduğu gibi burada da madencilik yaparak çeşitli materyaller topluyor ve gemimize gelecek saldırılara karşı hayatta kalabilmemiz adına bu topladığımız materyalleri gemimizi geliştirmek için kullanıyoruz. Clash Artifacts of Chaos sıra dışı bir hack and slash oyunu, Zenozoik adlı tuhaf bir diyarda münzevi bir hayat yaşayan dövüş sanatları ustası Poseido ile maceraya atıldığımız oyun, ilginç grafik tarzının yanı sıra akıcı kombatıyla da dikkat çekiyor. Nathan Drake ve Joel Fraser'ın efsanevi yolculuklarına hazır olun. Hazine avcılığı, sinematik aksiyon sahneleri ve nefes kesici keşiflerle dolu bu koleksiyonda dünyanın en tehlikeli köşelerinde kayıp hazinelerin peşine düşeceksin. Bulmacaları çöz, düşmanlarla savaş ve unutulmaz bir maceraya atıl. Aksiyon ve gizlilik oyunu olan Dishonored vebalı sanayi kenti olan Dunwall'da geçiyor. İmparatoriçenin koruması olan Corvo olarak oynuyor. Kraliçenin öldürüldüğü bir komploya kurban gittikten sonra gerçek düşmanı bulup intikam almak için hapishaneden kaçıyoruz. İlk oyundan on beş yıl sonrasında geçen Dishonored ikide yine Corvo karakterini kontrol ediyoruz. Bu sefer de annesinin ölümünden sonra tahta geçen kraliçenin düşmanlarını öldürüp Corvo ve kraliçenin bunu yaptırdığı düşüncesini insanlara aşılayan bir kiralık katili kovalıyoruz.
Dishonored serisinin son oyunu Death of the Outsider'da eski suikastçı Billy ile beraber akıl hocası Daud'un da yardımıyla The Outsider olarak bilinen gizemli varlığı öldürmek için bir mücadeleye girişiyoruz. Tormented Souls, karakterimiz Caroline Walker'ın terk edilmiş bir malikanede gizemli bir şekilde ortadan kaybolan iki kız kardeşi araştırmasını konu alan bir korku oyunu, ürkütücü atmosferi, karmaşık bulmacaları ve tüyler ürpertici düşmanlarıyla Tormented Souls korku gerilim oyunu severleri tatmin edebilir. Thymesia, karanlık fantazi temalı bir Souls-like yapımı, hastalıklı bir dünyada unutulmuş bir kahraman olarak ölümcül hastalığın kaynağını araştırıyor ve düşmanlarınla acımasız savaşlara giriyorsun. Dustborn, renkli görselliği ve çizgi roman tarzıyla dikkat çeken anlatı ağırlıklı bir aksiyon oyunu, bir grup dışlanmışla beraber yozlaşmış bir Amerika'da sistemi alt üst edebilecek bir paketi taşırken hem düşmanla hem de kendi geçmişinizle yüzleşiyorsunuz. The Thaumaturge, izometrik kamera açısıyla oynanan sıra tabanlı bir R P G oyunu, bin dokuz yüz beş Varşova'sında geçiyor ve doğaüstü varlıkları kontrol edebilen bir kahraman olarak hem kendi geçmişinle hem de politik çatışmalarla yüzleşiyorsun. Yaptığın her seçim hem karakterini hem de kaderini şekillendiriyor. Gelişmiş bir yapay zeka olarak uyanıyor ve terk edilmiş bir dünyada yaratıcılarının bıraktığı sınavlara tabi tutuluyorsun. İki bulmaca oyunundan oluşan The Talos Principle serisi, bilinç, insanlık ve özgür irade kavramlarını sorgularken antik harabeler ve ileri teknoloji arasında zekanı konuşturup yapay zekanın ruhunu keşfe çıkarıyorsun. Eternal Threads, zamanla oynayarak olayların akışını değiştirdiğin bir hikaye tabanlı bulmaca oyunu, bir yangında ölen altı kişiyi kurtarmak için geçmişteki kararları manipüle edip nedensellik zincirlerini çözerek kaderi yeniden yazmaya çalışıyorsun. The Sinking City, Lovecraft esintili bir dedektiflik ve açık dünya korku oyunu, esrarengiz bir sel felaketiyle harap olmuş Oakmont şehrinde özel dedektif Charles Red olarak doğaüstü olayları araştırıyor, delilik ve gerçeklik arasındaki ince çizgide yürüyorsunuz. Kıyamet sonrası senaryolu en iyi oyun serilerinden biri de tabii ki Fallout serisi. Bu seride nükleer savaşın küle çevirdiği bir dünyada hayatta kalmak zorundasın. Fallout üçte kayıp babanı ararken yozlaşmış hükümet sırlarını keşfedeceksin. Fallout New Vegas'ta intikam ve güç uğruna tarafını seçmen gerekecek. Fallout dörtte ise kaçırılan çocuğunu ararken harap olmuş bir uygarlığın kaderini belirleyeceksin. Özellikle Fallout üç ve New Vegas'ı sırf eski gelebilecek grafikleri yüzünden sakın es geçmeyin. The Invisible, bilim kurgu ve keşif odaklı bir macera oyunu, bin dokuz yüz altmışlarda uzak bir gezegende geçen hikayede kaybolan mürettebatını bulmak için zorlu bir keşif yolculuğuna çıkıyorsun. The Invisible'da bilim, teknoloji ve hayatta kalma temaları iç içe. Forgive Me Father serisi klasik Doom tarzı savaş mekaniğini Lovecraftvari bir korku atmosferiyle birleştiriyor. Rahip ya da gazeteci olarak ruhsal çöküşün kıyısında cehennemden fırlamış yaratıklarla savaşırken hikaye ilerledikçe aklın mı yoksa silahın mı seni ayakta tutacak karar senin.
Benim şahsen oldukça sevdiğim aksiyon gerilim oyunu The Evil Within'de Dedektif Sebastian olarak bir akıl hastanesinde çıkan olayları araştırmak için ekibimizle hastaneye gidiyoruz. Gittiğimiz gibi de kendimizi doğaüstü olayların yaşandığı bambaşka bir dünyanın içinde ve de olayların tam da ortasında buluyoruz. The Evil Within ikide hikaye ilk oyunla direkt bağlantılı olduğu için spoiler olmaması adına bir şey söylemeyeceğim. Ancak emin olun birçok konuda hani hikayesi olsun ya da atmosfer ve oynanış olsun ilk oyunun üzerinde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ghost Runner serisi cyberpunk temalı iki aksiyon ve platform oyunundan oluşuyor. Yıkılmış bir dünyanın kalbinde süper hızlı reflekslere sahip bir siber ninja olarak distopik kule Dharma Tower'da adaleti sağlamak ve sistemin kalbini parçalamak için mücadele veriyorsun. The Coma serisi iki D korku ve hayatta kalma türündeki üç oyundan oluşuyor. Güney Kore'de karanlık bir lisede geçen bu seride gerçeklik kabusa dönüşür. Seni avlayan yaratıklardan kaç, hayatta kalabilmen için gerekli olan şeyleri topla ve saklı kalmış gerçekleri ortaya çıkar. Azur toprakları tehdit altındayken Grieg ve kardeşleri kaçış yolunu bulmak için birlikte mücadele ediyor. Platform, aksiyon ve bulmaca unsurlarını birleştiren oyunda Grieg, kardeşleri Adare ve Rydell ile birlikte istilacı Urlaklara karşı hayatta kalmaya çalışırken ailesini yeniden bir araya getirmeye çalışıyor. Hogwarts Legacy özellikle Harry Potter evrenini sevenleri tatmin edebilecek oldukça iyi bir yapım. Hogwarts'a yeni bir öğrenci olarak kabul edildin ancak sıradan bir öğrenci değilsin. Büyü yapma yeteneklerini geliştir, efsanevi yaratıklarla tanış ve dostlarınla birlikte tehlikeli bir sır perdesini arala. Tails of Iron, Souls-like öğeleri taşıyan el çizimi görsellere sahip bir aksiyon R P G oyunu, Fare Prens Redgi olarak kurbağa istilası altında kalan krallığını geri almak için ölümcül düşmanlarla, dev yaratıklarla ve acımasız bir kaderle yüzleşiyorsun. Hayatta kalma oyunu Survival'da bir gemi kazası sonrası kendinizi her biri ayrı tasarlanmış on bir adanın bulunduğu tropikal bir bölgede buluyorsunuz. Bir yandan hayatta kalmak ve temel ihtiyaçlarınızı karşılamak için malzeme toplayıp üretim yapıyor, diğer taraftan da bu adalardaki antik kalıntıları araştırarak efsanevi gençlik çeşmesini bulmaya çalışıyorsunuz. Killer Frequency gerilim dolu bir bulmaca ve gizem oyunu. Bir radyo istasyonunda gece geç saatlerde D J kabinindesin ve bir seri katil kasabayı tehdit ediyor. Hattın ucundaki her arama bir hayat kurtarabilir ya da tam tersi sonlandırabilir. Suicide Squad Kill the Justice League aksiyon macera türünde bir yapım. Brainiac'ın zihin kontrolü altına aldığı Adalet Birliği'ni durdurmak için Harley Quinn, Deadshot, King Shark ve Kaptan Boomerang'dan oluşan çılgın bir ekibi yönetiyorsun. Kaosun ortasında kötülerle dünyayı kurtarmaya çalışıyorsun. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında geçen Maid of Soccer, İngiliz mitosundan birçok varlığı bünyesinde barındıran bir gizem ve gerilim oyunu. Ana karakterimiz Thomas, sevgilisi Elizabeth'ten aldığı bazı ilginç bilgilerin bulunduğu mektuplar sonrası onu bulabilme umuduyla Elizabeth'in babasına ait gizemli otele gider ve gitmesiyle de başına gelmeyen kalmaz.
Steelrising zorluk anlamında Souls-like oyunlara giriş seviyesinde diyebileceğimiz oyunlardan biri. Eğer ortalama üstü bir bilgisayarınız yoksa performans sorunları yaşayabilirsiniz. Baştan uyarayım. Oyunda Fransız devriminin alternatif bir şekilde gerçekleşmesine yardım ediyoruz. Ben şahsen oynanış olarak biraz sığ olduğunu düşünsem de hikayesi, karakterleri ve de özellikle diyalogları ile Marvel evreni sevenlerin Guardians of the Galaxy'yi denemesi gerektiğini düşünüyorum. Oyun zengin bir koleksiyoncu için bir canavarı yakalamaya çalışırken yanlışlıkla galaksinin barışını tehdit eden bir felaketi tetikleyen Guardians'ı konu alıyor. Bir yönetim oyunu olan Spiritfarer'da ruhları bu alemden öteki aleme geçirmekle görevli olan Charon'un emekli olmasıyla birlikte Stella olarak yanımızdaki dünyalar tatlısı kedicik Daffodil ile beraber bu görevi devralıyoruz. Görevleri yaparken tanışıp gemimize aldığımız ruhlar bizlere bahçıvanlık, dokumacılık, demircilik ya da marangozluk gibi meslekler öğretebiliyor. Bu öğrendiklerimizle onlar için evler inşa etme ya da acıktıklarında yemek yapma gibi ihtiyaçlarını giderebiliyoruz. Outward bir hayatta kalma ve rol yapma oyunu, açlık, susuzluk, uykusuzluk, hastalık ve de benzeri birçok şeyle oyun boyunca mücadele etmeniz gerekiyor. Oyundaki en ilginç şeylerden biri seviye sistemi olmamasına rağmen bulduğunuz silah, zırh ve iksirlerin haricinde oyun içi parayla satın alabileceğiniz bazı yetenekler sayesinde birçok farklı build oluşturma imkanı sağlaması. Ayrıca oyunu aynı bilgisayarda ekranı bölerek iki kişi co-op olarak da oynayabiliyorsunuz. Song of Farsa türe yeni bir bakış açısı sunan, ilgi çekici ve de sürükleyici diyebileceğimiz cyberpunk temalı bir dedektiflik oyunu. Oyunda geleceği parlak bir siber dedektif olan Isabella rolünü üstleniyor ve yakın gelecekteki bir şehirde bilgisayar korsanlığı becerilerinizi ve zekanızı kullanarak karmaşık suçları araştırıyorsunuz. Pacific Drive, keşif, sürüş ve hayatta kalma unsurlarını birleştiren özgün bir deneyim. Aracınla birlikte gizemli ve sürekli değişen anomali bölgesinde ilerliyor, tehditlere karşı donanımını geliştiriyor ve bu tuhaf dünyanın ardındaki gerçeği çözmeye çalışıyorsunuz. Gotik atmosferi ve tüyler ürpertici hikayesiyle Silver Chains seni zihinsel bir kabusun içine çekiyor. Kaza sonrası bilinçsizce bir malikaneye giren Peter hem evin lanetini hem de kendi geçmişindeki korkunç gerçeği keşfetmek zorunda. Yok olmuş bir dünyada yırtıcılardan kaçmak için silah olarak molozları kullanan, yiyecek arayan ve ölümcül sağanak yağmur gelmeden önce güvenli kış uykusu odalarına ulaşmaya çalışan bir kediyi kontrol ettiğimiz Rain World, yalnızca platform oyunu severlerin değil herkesin oynayabileceği bir oyun olmuş. Rainbow Six Vegas iki taktiksel bir F P S oyunu, özel kuvvetler ekibinin lideri rolüne bürünerek Las Vegas'ın sokaklarında teröristlere karşı zorlu görevler üstleniyor, strateji ve hızlı reflekslerinle operasyonları başarıyla tamamlıyorsun.
Adaletin çelik gövdesi geri döndü. RoboCop Rogue City'de hem klasik film atmosferi hem de modern F P S mekanikleri seni bekliyor. Yarı insan yarı makine RoboCop olarak polislik görevin bu yozlaşmış şehirde sadece silahla değil doğru kararlar da alarak adaleti sağlamak. Saklan ya da ara. Witch It, cadılar ve avcılar arasında geçen eğlenceli ve rekabetçi bir saklambaç oyunu. Cadı olarak çevredeki nesnelere dönüşüp saklanabilir ya da avcı olarak büyülü dünyada gizlenen cadıları yakalamaya çalışabilirsin. Seçim size kalmış. Karanlık güçlere karşı kanlı bir hesaplaşmaya hazır mısın? Blood Fresh Supply, ihanetin kurbanı olan Caleb'in intikam hikayesini anlatıyor. Ölüler diyarından dönen Caleb olarak şeytani Kabal tarikatını yok etmek için dehşet saç. Pompalı tüfekten voodoo bebeğine kadar çeşitli silahları kullanarak dehşeti serbest bırakabilirsin. Tunguska için Stalker oyunlarının izometrik kamera ile oynanan hali diyebiliriz. Tunguska'da Çernobil felaketi yüzünden kapalı olmasına rağmen zenginlik arayışındaki birçok kişinin sızdığı zon bölgesine girip burada yaşananları araştırmakla görevli bağımsız bir gazeteci rolündeyiz. Chop Goblins, zaman ve mekanda kaos yaratan yaramaz goblinlere karşı savaştığın hızlı ve tempolu bir F P S oyunu. Yanlışlıkla serbest bıraktığın bu tehlikeli yaratıkları durdurmak için antik silahlarını kuşan ve geçmişten geleceğe uzanan macerada aksiyonun dibine vur. Summer of elli sekiz korku ve gerilimi iliklerine kadar hissettiren bir psikolojik gerilim oyunu. Paranormal olayları araştırmak için gittiğin eski bir yetimhane sana tahmin ettiğinden çok daha fazlasını sunacak. Gizemleri çöz, korkularınla yüzleş ama her adımında birilerinin seni izlediğini unutma. Dealer's Life iki, ikinci el eşya dükkanını yönettiğiniz eğlenceli ve stratejik bir iş simülasyon oyunu. Müşterilerle pazarlık yap, nadir ürünler keşfet ve dükkanını büyüterek şehrin en büyük tüccarı ol. Ancak dikkat et, dolandırıcılara kanma ve iş dünyasında ayakta kalmak için kurnaz ol. Ryse Son of Roma bizlere asker Marius Titus'un ailesinin intikamını almak için Roma İmparatorluğu'nu savunduğu ve tarihi yeniden şekillendirdiği bir hikayeyi sunuyor. Gerçekçi savaş sahneleri ve dramatik bir hikayeye sahip Son of Roma'da kılıcını alıp Roma'nın kaderini belirlemek senin ellerinde. Korku oyunu Escape the Ayuwoki'de karanlık ve ürkütücü bir malikanede mahsur kalmış bir karakter rolündesiniz. Ancak yalnız değilsiniz. Ayuwoki adındaki korkunç yaratık her sesi duyuyor ve seni avlamak için bekliyor. Sessizce hareket et, bulmacaları çöz ve bu kabustan bir kaçış yolu bul. Bizleri vebalı bir kasabaya götüren hayatta kalma oyunu Pathologic iki derin hikaye anlatımı, karmaşık karakterleri ve ahlaki seçimleriyle derin psikolojik ve atmosferik bir deneyim sunuyor. Düşman bir toplulukla ve onların kötüleşen sağlık durumlarıyla uğraşırken bir yandan da salgının ardındaki gizemleri çözmesi gereken bir doktor rolünü üstleniyoruz. Bir koloni simülasyon oyunu olan Oxygen Not Included türünün en bilinen ve de en iyi örneklerinden biri. Oyundaki ana amacımız The Great Escape adındaki görevi tamamlamak. Bu görevin bizden istediği şey ise bulunduğumuz asteroidden kaçıp en uzaktaki Temporal Tier'a gitmek. Tabi bunu başarabilmek için craft ve insan ekipman yönetimi kısmında bayağı bir çaba göstermeniz gerekecek.
Wire Lips müzik ve gizemle iç içe geçmiş bir dünyada geçiyor. Bir kadının kaybolan sesinin izini sürerken karşılaştığı sırlarla dolu bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Farklı şarkılar ve tınılarla hikayenin derinliklerine inmeli, kaybolan melodiyi ve gerçeği bulmalısın. Relicta sizlere manyetik alanlar ve yer çekimiyle oynayarak bulmacaları çözdüğünüz sürükleyici bir bilim kurgu macerası sunuyor. Ayda yalnız bir bilim insanı olarak kaybolmuş bir araştırma projesinin ardındaki sırrı çözmek ve kızını kurtarmak zorundasın. Kızının kaderini belirleyecek bu tehlikeli yolculukta gizlenmiş sırları ortaya çıkar ve hayatta kalmak için zekanı kullan. En iyi hırsız olmanın yolu iz bırakmamaktan geçer. Thief Simulator'da soygun dünyasında ustalaşmak için plan yap, çevreyi gözlemle ve hedeflerini dikkatlice seç. Kilitleri kır, değerli eşyaları çal ve karanlık piyasanın en tehlikeli isimlerinden biri ol. Ama unutma, polisler her an peşinde olabilir. Sebzeler isyan etti ve dünyayı kurtarmak sana kaldı. The Walking Vegetables, uzaylılar tarafından canlandırılan mutant sebzelerle savaşacağın çılgın bir aksiyon oyunu. Silahlarını kuşan, şehirde terör estiren havuçlardan karnabaharlara kadar tüm mutant sebzeleri yok et ve insanlığı bu tuhaf istiladan kurtar. Butcher, acımasız bir cyborg suikastçıyı kontrol ettiğimiz retro tarzda bir aksiyon oyunu. Dünya yok olmanın eşiğine gelmiş ve insanlık tükenmeye yüz tutmuş durumda. Siz ise insan ırkının son kalıntılarını avlamakla görevli duygusuz bir katil makinesiniz. Paslı metal koridorlar, terk edilmiş laboratuvarlar ve kanla kaplı askeri üsler arasında ilerlerken motorlu testerelerden alev makinelerine kadar pek çok ölümcül silahı kullanarak her şeyi parçalara ayıracaksınız. Final Fantasy on beş açık dünya ve aksiyon R P G türünde sizlere destansı bir yolculuk sunuyor. Tahtını geri almak için çıktığın bu yolculukta Prens Noctis ve arkadaşlarıyla krallığını kurtarmak, kaderinle yüzleşmek ve karanlığa karşı savaşmak için hazır ol. Sinematik anlatımı ve hızlı dövüş mekanikleriyle Final Fantasy on beş sizleri bekliyor. Hayatta kalma ve psikolojik korku türündeki The Chant oyununda ana karakterimiz Jess, geçmişini unutup hayata devam etmek isteyen bir kadındır. Bu amaçla bir ritüele katılan Jess, negatif enerjiden beslenen terörün psikodelik bir boyutu olan The Golem'un açığa çıkmasıyla korku ve gizemi içinde barındıran kozmik bir macera ile karşı karşıya kalır. Do Not Feed the Monkeys, bolca merak ve ahlaki ikilemlerle dolu bir strateji ve simülasyon oyunu. İnsanların hayatlarını izliyor ve kararlarınla onların kaderini etkileyebiliyorsun. Ancak unutma, maymunları beslemek yasak. Oyunda para, uyku ve yiyecek gibi temel ihtiyaçlara da dikkat etmen gerekiyor. bin dokuz yüz seksenlerin suç dolu sokaklarında yetenekli bir hırsız olarak serbest kaldığın American Theft Hades, açık dünya yapısıyla keşif, gizlilik ve soygun odaklı bir simülasyon oyunu. Evleri, dükkanları, hatta müzeleri soy ama dikkatli ol. Polisin her daim peşinde olduğunu unutma.
Dokuz kutsal varlık dünyayı yönetti ama biri onları durdurmak için geri döndü. Nine Sols çarpıcı görseller ve tempolu savaş sistemine sahip bir aksiyon platform oyunu. Efsanevi bir intikam hikayesine adım attığın oyunda eğlenceli dövüşler, parry mekaniği ve intikam dolu bir yolculuk seni bekliyor. Evet dostlar, Steam Sonbahar indirimleri için yapmış olduğum ikinci videonun da sonuna geldik. Bundan sonrasında bir iki video daha gelecek. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.